Demez yani. Ha bize taşak geçiyorsunuz ama.
Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid 1-0 önde Ronaldo. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo. Ronaldo. Ceza sahası dışarıya. Di Maria.
Bu çocuğu ya.
Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kaleci. Di Maria ceza sahası içi ortada Ronaldo. Dışarıya.
Oğlum yemin billah ediyorum Galatasaray balı denen şey gerçek. Cristiano Ronaldo'nun kaçırdığı gole bak ya.
Di Maria ceza sahası içi ortada
Bu ne oğlum?
Ronaldo dışarıya. Selçuk, Sneijder ceza sahası içi Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboue'ye topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboué. Galatasaray.
Abi yarın Trabzon'u da mı izle? <laughs> Sizin var mı ki? Var mı Serdem?
Abi yok galiba, bakayım bir.
<laughs> Öyle belki. Ama kendi kendinize gol attınız şu an. Ben yapmadım bir şey. <laughs>
1, Real Madrid 1 Eboué. Sağda Eboué. Sabri gitti. Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder attı gol! Gol! Sneijder! Sneijder! Sneijder!
Çok güzel gol bu ya.
Tribünler ayakta Sneijder!
Sabri'nin pası kestim peki.
Galatasaray 2-1 önde. Sneijder attı golü. Galatasaray 2, Real Madrid 1 Sneijder. Pasını verdi Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba harika bir gol. Efsane bir gol. Efsane bir gol.
Ya buna şey yakışırmış ya. Burada eleyecekmişsin Real Madrid'i. Buna bu yakışırmış yani.
Drogba. Drogba. Drogba.
Şu bizim Berk değil mi lan?
Efsane bir gol. Drogba.
Şu. Berk lan.
Yok be abi. Değil değil.
Drogba. Drogba. 3 oldu. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. 3 oldu Drogba. Galatasaray 3 dedi. Cimbom 3 dedi. Arkasında Ronaldo var. Tekrar Benzema. Ronaldo.
Maçta durum 3-2.
Size sövüyor galiba ha burada. Allah çarpsın bak. Çok bağırdınız çağırdınız ya maçta. Bak.
Maçta durum 3-2.
Puta madre diyor galiba. Bak koyayım, bu nasıl kadrodur ya? Drogba, Burak Yılmaz, Sneijder, Selçuk zaten prime Selçuk. Defans attı çöp. Yoksa var ya. Melo falan. Ama Juventus'ta bir şey yok o dönem. Evet. Juventus'ta
Juventus'un ileri hatta baksana abi.
Carlos Tevez şeyden bitikti, aldılar artık, City göndermişti.
Vidal.
Defans attı iyi bir.
Ceza sahası için Llorente. Atletik Bilbao'dan çok. Pogba. Şimdi top kaybı. Drogba. Top aldı, kaleye baktı. Drogba Buffon çıkarttı.
Ay Burak'ın kaçırdığına bak.
Nasıl çıkarttı inanamıyorum. Tevez'den geriye doğru Muslera. Drogba indirdi ceza.
Drogba işte abi bak. Amına koyayım, bunu çok iyi yapıyordu ya. Dzeko da yapacak bu sene onları. Kafayla indirme olayı Santrafor'da çok önemli.
Sneijder. Sneijder gol! Allah'ım gol! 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 Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!
Şimdi size bir şey soracağım sevgili Galatasaraylı kardeşlerim. Şu gol bal mı değil mi? Bana onu söyleyin. Tabii ki çok büyük başarı, bak tartışmıyorum hiçbir şekilde. Şu gol bal mı değil mi?
Gol!
Bak vuruyor. Adamın ayağına çarpıyor, giriyor.
Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol!
Gol gol! Aslan! Aslan gibi
Büyük olay canım. Yani Drogba indiriyor, Sneijder bitiriyor. Daha ne olsun, ikiliye bak. Tartışmıyoruz abi, kötü mötü demedik.
oynadı. Aslanlar gibi oynadı. Aslanım benim. Tur Galatasaray'ın.
Yani şuradan şu Manchester United yazısını sileyim, Sheffield United yazayım, bir kişi anlar sonra bu çocuğu. <laughs> Yani.
Anderson benim hocamdı bu arada.
Anderson Adana Demirspor'da oynuyordu amına koyayım. Galatasaray'ın kadrosu yemin ederim daha iyi bu arada. Muslera, Eboue, Selçuk, Melo, Elmander, Burak Yılmaz, Hamit. Vallahi Galatasaray'ın kadro daha iyi.
Burak aldı. Kaleye baktı. Kaleciden döndü top Lindegaard. Selçuk. Hamit şut pozisyonu. Hamit yerden kaleci çıkarttı Lindegaard. Selçuk kaleyi gördü. Penaltı beklenti. Hayır. Selçuk. Hakem elle oynama olarak kabul etmiyor bunu.
Yemişler Cimbom'un penaltıyı.
Kale sahasına doğru direkten döndü. Sinan'ın sağında Hamit var. Eboue ceza sahası içi bir kafa kaleci çıkardı Melo. Melo
Tam kaleci kim amına koyayım diyecektim. İyi ki sallamamışım. Kaleci <laughs> çıkarmış yine.
Lindegaard çıkardı. Melo vurdu kafayı, gol! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Melo, Melo, Melo. Galatasaray, Galatasaray 1, Manchester United 0. Beklenen an geldi. Melo.
United'ın ebesinin sikildiği dönem bunlar.
Hamit şut pozisyonu. Hamit vurdu direkten
<laughs> Ananı sikeyim, yine mi direğe vuruyor Hamit?
döndü. Direkten döndü. Burak geldi, olmadı. Artık bitti. Galatasaray 7
Yo, Ferguson da yedeklerle çıkmış.
puana geldi. Tebrikler Galatasaray.
Bu şey maçı değil mi? Pierluigi Collina Süper Kupa finali mi? Bu maç
Konuk ediyor ilk maçta.
Görüntü de maşallah.
Konuk ekip etkili. Gol geldi. Dakika 33. Ivan Helguera. 1-0 önde Madrid temsilcisi. Figo yaptı ortayı. Helguera bomboş yükseldi. Taffarel. Roberto Carlos taç atışını kullandı. Boşta kaldı top. Makalele ceza sahasında tehlike. Makalele ve gol. Ali Sami Yen'de sessizlik.
Beşiktaşlı kardeşlerim az önceki görseli görünce anasını sikim duvara yumruklamaya başladınız mı?
43'te Claudio.
Ne söğüşledi sizi be?
Makalele farkı 2'yi taşıyan golü attı Real Madrid adına.
Ne söğüşledi sizi be?
Görüntüler Jardel ceza sahasında vuramadı. Jardel, Hasan Şaş yerde ve penaltı.
Penaltı.
Pierluigi Collina
Del Bosque.
penaltı noktasını gösteriyor. Ümit Davala 2-1. Dakika 47. Ali Sami Yen'de Galatasaray farkı 1'e indiriyor.
İyi penaltı.
Sağdan geliyor sarı kırmızılar. Fatih Akyel aldı topu önüne. Fatih, Hasan Şaş boşta. Hasan vurdu ve gol! Gol, gol, gol! 2-2. Hasan Şaş Mircea Lucescu'yu işte böyle sevindiriyor. Galatasaray Real Madrid karşısında eşitliği sağlıyor. Yine atak yönü sağ taraf. Fatih Akyel hareketli.
Fatih Akyel'e bak amına koyayım.
Fatih sağdan geliyor. Yaptı ortayı. Jardel ve gol! Jardel ve gol! Jardel ve gol! Galatasaray 75'te Sambacısının kafasıyla 3-2'yi yakalıyor. Ali Sami Yen ayakta. Sarı kırmızı tribünler ayakta. Gol Jardel.
Tamam.